Ah be, adam öldü lan. Batı İmparatorluğu'nda kötü şöhretim mi artıyor? Ne yaptım ki? Has adamın oğlanı esir almışım.
Neden beni seçtin? Neden ben?
Selam, benim adım... Dur bir dakika, benim bir adım yok. Hayatım boyunca tutsak olarak yaşadım ve sanırım 20 yaşında kel kalmış olmamın sebebi de bu. Eğer Kalradya'da savunmasız bir köylüyseniz ve sığınacak hiçbir yeriniz yoksa işte o zaman birinin sizi yakalayıp köle yapması hiç de zor değildir. Her gün beni bu hayata mahkum eden, yüzünü hiç görmediğim o adamdan intikam alacağım günü düşlüyordum. Bir gün şans yüzüme güldü. Bana taş taşımamı emrettikleri sırada gardiyanın dikkatinin dağınık olduğunu fark ettim. Ben de bu fırsatı değerlendirip ellerinden kaçtım. Şimdi ise en büyük hedefim Kalradya'daki insanları tutsak alma geleneğine son vermek ve intikam almak olacak.
Abartma.
Kurallar şu şekilde. Adım artık Umut. Benim gibilerin kurtuluşu olacağım. Kuracağım klanın bayrağı da bu şekilde. Kaldırımın arasından çıkıp yaşamayı başaran bitkilere benziyor.
Çok iyi konuştum ama.
Bana gelip de sen bir kölesin, ne bu yaptığın edebiyat demeyin. Ben kültürlü bir köleyim. Soyadımız Kaldırım. Oyunu Sancak Bey zorluğunu alıyoruz ve maceramız başlıyor. Videoyu beğenir ve kanala abone olursanız bana en iyi desteği vermiş olursunuz. İyi seyirler. Öncelikle bize biraz para lazım. Bunu da köylerde çalışarak kazanacağız. Zaten eski bir köle olduğum için bunlar alışık olduğum işler. Düşmanları uzaktan indirmek için cirit aldım. Bir çapayı tırpanla değiştirdim. Kullanması da hoş geliyor. İlk hedefimizi bulduk. 6 kişiyi tutsak almışlar. İlk savaşımı kazandıktan sonra kurtardığım köylüleri orduma kattım. Kalan yağmacılara dokunmuyorum. Umut tutsak almaz. Köylerde çalışarak biraz daha vakit geçirirken bir yağmacı birliği gördüm. Bunların da altından tutsağı vardı. Saldırın. Ya da vazgeçtim, şimdi ölürsünüz. Geride kalın siz. Aynen V1 V1. Orduya 6 kişi daha kattık. Dur bir şeye bakacağım. Tamam, sizde tutsak yok, gidebilirsiniz. Diyatma şehrine geldim. Burada adamları eğitmek için iyi para gömdüm. Orduyu şunların üstüne bir test edeyim. Zincir zırh için çeken turnuvasına katıldım. Silah olarak cirit verdiler.
Tam benlik.
Turnuvayı kazandım. Sonra da miğfer için bir turnuvaya katıldım.
Ya koskoca imparatoriçe 4 tane haydutun peşine düşer mi? Neye bu kadar sevindiniz? İkisini ben öldürdüm zaten. Çok garip. Ganimetten pay falan istemiyorum Ragay'cığım. Yanlış anlamazsan bana şu bir tane tutsağı versen yeter. Askerlerimi kendi maaşlarını karşılamaları için köylerde çalıştırıyorum.
Olamaz, olamaz, olamaz! Kesinlikle olamaz!
Bu sığınakta tutsak var mıdır acaba?
Stay close!
Hiç tutsak yokmuş ama bayağı iyi ganimet kazandık. Bir süre daha turnuvalara katıldım ve ordumdaki asker sayısını arttırmaya devam ettim. Bu kısım genel olarak aynı döngüde ilerlediği için hızlandırıyorum. Farklı türde askerler bulmak için kuzeye doğru ilerledim.
A few moments later.
Bu kim? Tep Hilos Birliği. Adam bak 17 kişiyi tutsak almış. Fırsat ayağımıza geldi, az kişi yakaladık.
<laughs> Yeah, boy.
Hiç laga luga yapma. Bana mı sordun bu kadar kişiyi tutsak alırken? Gel bakalım sen. Tek atlı askerim sensin, kendine sahip çık, tamam mı? Siz benimle oyalanın biraz. Piyadelerim gelsin. Piyadeler geldi. Bu savaş kesin bizde. Of aslanım benim, sopayla kılıç durduruyor.
Helal olsun ulan.
Gel gel, aç ağzını.
İnsanları tutsak aldığın için ceza olarak ben de seni tutsak alıyorum.
Yardım et. Hata yapmasına engel ol. Hayır, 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 hayır.
Bu 17 asker çok iyi oldu. Büyük grupların üstesinden gelebilecek kadar askerim oldu. Şimdi ordumuzu daha hızlı büyütebileceğim. Oha oğlum, 48 tutsak ne? Sen işi ticarete dökmüşsün. 48 asker aldık, bizim ordu sınırı 67. En iyilerini alacağım sadece. Garios Nadia, siz nereden çıktınız ya? Koskoca imparator kızıyla peşime düşmüş. Kızın evli mi bu arada? Tepilos erkek kardeşine. Has adamın oğlunu esir almışım.
Abla, abla, kardeşim, oğlum, baba, kardeşim, abla, oğlum, baba.
Bir susun amına koyayım.
Ben bu dünyadan değilim evladım. Bak cebimde hastane raporum var.
Selam, benim adım... Dur bir dakika, benim bir adım yok. Hayır hayır hayır, bu kez olmaz. Benim adım Umut ve gerçekleştirmem gereken hedeflerim var. Önce buradan kaçmalıyım. Tek kesen çok güzel olacaktı. İki kişi gelmeyin. O zaman gizli taktik zamanı. Peki sonra ne oldu? Zindandan çıktıktan sonra kaçtım. İzimi kaybettirmek için ta buraya kadar geldim. Şimdi sen kendinden bahset. Ne iş yaparsın? Adımdan belli olmuyor mu abi? Demircinin yanında çalışıyorum ben. Umarım bir gün kendi dükkanımı açabilirim. Ekibimde bir demircinin olması işime yarar. İstersen bana katıl. Ben de senin hayalini gerçekleştirmene yardım edeyim. Gerçekten mi abi? Tabii ki sana katılırım. Ama bir problem var. Ben daha önce hiç dövüşmedim. Merak etme, canım bana emanet. Tamamdır abi. O zaman bizim hesabı ödeyip hemen geliyorum. Ah be, adam öldü lan.
Vefa abi! Vefa abi beni ketenpereye getirdin!
Şimdi yas tutma zamanı değil. Ordumu tekrardan kurmalıyım. 13 tutsak mı?
Olur olur, yeriz yeriz.
İlk kez deve kullanacağım, hadi bakalım. Lan oğlum ne yapıyorsun deveye? Hayda. Garios, sen nereden çıktın? Gel bir bakayım buraya.
Bekle, celladın geliyor, bekle. Give him hell!
Adamı nasıl elinizden kaçırdınız?
Başaramadık abi.
Uğraştırma bak, kaçamazsın Garios'cum, gel buraya.
Lavuğa bak ya. Sardı bizi aga ya.
Resmen tuzağa düştük. Ne oldu lan? Sen kimsin? Ne oldu lan? Ne oldu?
Ne oldu lan? Bu çocuğu ne oldu?
Hepsi peşime düştü galiba, kızdırdım onları. <laughs> Kralınızı mı istiyorsunuz? Söylemek istediğin son bir şey var mı?
Görüyorum.
Neyi?
Işığı.
Ne ışığı?
Boş ver lan. Kelinin yansımasıymış. <laughs>
Senin. Batı İmparatorluğu'nda kötü şöhretim mi artıyor? Ne yaptım ki?
Herkes temiz. Yani <laughs> koskoca ülkede bir tek ben suçluyum. Eyvallah. Ne yapalım, canları sağ olsun.
Şimdi ise asıl intikam vakti geldi. Chaser'ın Sanayapa yakınlarında olduğunu öğrendim. Hatırladın mı beni?
Sen kimsin lan?
Hiç mi tanıdık gelmedim?
A few moments later.
Adama oyuna mod kurduğumu, beni tutsak aldığı bir arka plan hikayesi oluşturduğumu, modun bu kişiyi rastgele olarak kendisini seçtiğini anlatmaya çalıştım. Ama anlamadı. Galiba beni deli sandı. Ya dövüştüğümüz yere bak ya. Deveyi burada kontrol edemiyorum ki. Nereye gidiyorsun ha? Kaçabileceğini mi zannettin? Bu işi bitirmenin vakti geldi.
Neden beni seçtin? Neden ben?
Neredeyse tüm imparatorluk bana düşman. Olsun, ben de onlara düşmanım.